Sen benden gizli bir şey mi yapıyorsun?
İkinci evlilik. Senden gizli.
Arnav, sonunda evleneceğiz. Süslünün sayesinde.
Keser misin şunu Lavanya? Ben seninle evleniyorum. Onun düşünceleri, prensipleri ya da evlilik hakkındaki fikirleriyle değil. Anladın mı?
Bilge ile bu konuyu görüşeceğim. Evlilik için uygun tarihi bulmak lazım. Nişanı yaptık bitti bak. Şimdi sıra bunu evlilikle taçlandırmakta.
Abla, Şinganya dosyam nerede?
Bir Garip Aşk bu akşam Kanal yedi'de.